Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve evladihi ve ezvacihi ve etbaihi ve ahfadihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim bu çıktığımız yolculuğumuzda muinimiz, yardımcımız olsun inşallah. Yaptığımız bütün ziyaretlerimizi, dualarımızı, ibadetlerimizi halisane, ihlaslı bir şekilde kabul eylesin inşallah. Rabbim inşallah amel defterimize bol bol sevaplar yazdırsın, günahlarımızı sildirsin, bizi tertemiz kılsın inşallah. Kendisine hakiki kul, Habibi edibine de hakiki ümmet eylesin inşallah. İnşallah Rabbim Peygamberimiz başta olmak üzere sahabe efendilerimizin şefaatlerine nail eylesin. Bu geziyi nice nice, bu umre ziyaretlerimizi nice nice hayırlara vesile eylesin inşallah. İnşallah hastalıklarımıza şifaya vesile etsin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Bakilere selamet eylesin. Memleketimizi de selamete çıkarsın inşallah. Takabbel minna, Allah'ım bizden kabul buyur. Ve işfi merdana, bütün hastalıklarımıza acilen şifa buyur. Verham mevtana, bütün ölmüşlerimize merhamet buyur. Bi hürmetil Fatiha me'as salavat. Şimdi değerli dostlarımız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye altı yüz yirmi iki yılının Eylül ayında hicret etti. Üç gün Sevr mağarasında gizlendiler ve sekiz gün süren yolculuğun neticesinde on bir gün sonra, Mekke'den çıkıldıktan on bir gün sonra buraya varıldı. Buraya varıldığında değerli dostlar bir sabah vaktiydi ve burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabahladığı için, ilk sabah namazını burada kıldığı için sonra onun hatırasına Ömer bin Abdülaziz zamanında, yani Peygamberimizin vefatından bir yetmiş beş seksen yıl sonra Ömer bin Abdülaziz Medine valisi iken buraya bu mescidi inşa ettirdi. Bakın Ömer bin Abdülaziz çok önemli bir zattır değerli dostlar. Hatta ilk müceddit olarak bilinir Ömer bin Abdülaziz. <laughs> Peygamberimizin izlerini takip etmiş. Efendimiz nerede konaklamış, nerede namaz kılmış, nerede ne yapmışsa oralara hatıra olaraktan bir mihrap, bir mescit yaptırmıştır. Yedi mescitlerin olduğu yerde de o mescitleri de ilk inşa ettiren Ömer bin Abdülaziz'dir. Sonra yedi yüz on yedi yedi yüz yirmi yıllar arasında Emevilerin halifeliğini de yapacak çok mütevazi Hazreti Ömer'in de torunu olan ikinci Ömer diye bilinen, hatta beşinci İslam halifesi olarak da kabul edilen önemli mühim bir zattır Ömer bin Abdülaziz. Bakın Ömer bin Abdülaziz zamanında yapılan ilk mescidin duvarlarını görüyor musunuz arkadaki?
Aa, kurban ol. Evet, evet o tarafa, evet.
Arkadaki eski duvarları görüyorsunuz ve öndeki mihrap kısmı da yine orijinal vaziyette o zamandan kalma.
Ay vay.
Evet, bu mescidin adı neymiş efendim? Mescidi Musabbah.
Mescidi Musa.
Musabbah Mescidi, sabahlama yeri, sabah namazını kıldığı yer.
Elhamdülillah.
Mescidin bir diğer adı ise Beni Uneyf. Mescidi Beni Uneyf. Sebebi ise buradaki Beni Uneyf kabilesinin yaşadığı yer olduğu içindir. Beni Umey, Umey, e, Beni Uneyf de Uneyf oğulları anlamına geliyor.
Medineli bir kabile konumunda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada peki namaz kılmış, bir daha buraya gelmemiş mi? Gelmiş. Burada değil mi yaşayanlar varmış, Kuba köyünde yaşayanlar varmış ve burada Talha isminde bir genç Peygamberimize iman etmiş, Peygamberimizi çok seven bir genç.
Var.
Ve Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah, sahabenin Allah Resulüne hitabı nasıldı? Fedake ebi ve ümmi ya Resulallah.
Var kurban olsun.
Anam ve babam sana feda olsun ya Resulallah.
Sana feda olsun ya Resulallah.
Bakın onlar her şeylerini feda ediyorlardı. En sevdiğimiz kimler? Annemiz babamız değil mi? Fedake ebi ve ümmi ya Resulallah. Fedake ebi ve ümmi ya Resulallah. Anam ve babam sana feda olsun ya Resulallah. Onlar canlarını, mallarını, mülklerini, anneleri, babalarını, her şeylerini İslam yolunda feda edebilen insanlardı. O yüzden onlara sahabe diyoruz. Ashab Resulullah diyoruz. Ve bir gün Allah Resulü'nün huzurunda Talha diyor ki ya Resulallah seni çok seviyorum. Ne emredersen yaparım. Ne emredersen yaparım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o zaman diyor kalk diyor babanı öldür gel.
Vah.
Aman Allah'ım. Talha davranıyor. Gitmeye kalkıyor. Dur dur diyor. Ben diyor akrabalık bağını koparmak için gelen bir peygamber değilim diyor. Seni denemek için bu söz söyledim diyor. Ve Talha'yı çok sevdiğini ifade ediyor Allah Resulü onun bu itaatinden, peygamber sevgisinden dolayı. Sonra yine Talha'yı bir ziyarete geldiğinde Talha'nın hasta olduğunu görüyor. Ve bakın Efendimiz çok düşkündü sahabesine.
Evet.
Ashabına çok düşkündü. Hastası varsa ziyarete geliyordu. Efendimiz mesela sabah namazını Mescid-i Nebevi'de kıldırdıktan sonra ashabına dönerdi, sorardı hastası olan var mı? Bir yakını ölen var mı? Bir ihtiyacı olan var mı? Ha, günümüzde namazı kıldıran imamlar da cemaatine dönüyorlar değil mi? Tesbih çektirirken dönüyorlar arkaya. Ama kimse kimsenin halini hatırını sormuyor.
Evet.
Kimse kimseyle muhabbet etmiyor. Hiç kimsenin kimseden haberi olmuyor. Ama Allah Resulü ashabını tek tek soruyordu. Ve soruyor Allah Resulü Talha'nın ne durumda olduğunu, hasta olduğunu duyunca geliyor ziyaretine. Ve o hastalığın onu ölüme götüreceğini anlıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ve diyor ki yakınlarına Talha vefat edince bana haber verin ve onun cenazesini kıldırmak istiyorum.
Ne mutlu ona.
Ve bakın Talha o gece vefat ediyor. Talha'ya bu durum söylendiğinde amanın diyor sakının Resulullah'a haber vermeyin vefatını, beni bir an önce gömün diyor. Çünkü buraya gelir gece yarısında bu burada Yahudiler var, ona bir suikast düzenlemeye kalkarlar, amanın sakının diyor, haber vermeyin diyor.
Evet.
Gömüyorlar Talha'yı. Sabah Efendimiz Aleyhisselam öğreniyor Talha'nın vefat ettiğini, gömüldüğünü. Üzülüyor onun cenazesinde bulunamadığı için ama geliyor yine. Vefaya bakar mısınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da? Geliyor Allah Resulü ashabıyla beraber yine burada ona namaz kıldırıyor ve Ya Rabbi diyor, onu çok seviyorum diyor. Sen onu güzellikle karşıla Ya Rabbi, cennetine koy diyor. Aman Allah'ım ne güzel bir dua. Rabbim inşallah bu duayı bizi de muhatap eylesin. Rabbim inşallah bizi de güzelliklerle karşılasın. Bizi de ikramlarıyla karşılasın inşallah. Ve bizi de cennetine koysun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashabına komşu eylesin.
Amin. Amin.
Rıza lillahi teala'l Fatiha me'as salavat.